Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Antalya İkinoğlu Aile Sağlığı Merkezi hekimlerinden Doktor Sayın Mehmet Ozan Uzkut'la beraberiz. Kendisiyle mobbing konusunda e, uzun uzadıya sohbet edeceğiz. Kendisi aynı zamanda Mobbing Derneği Antalya İl Temsilcisi.
Evet.
Sayın Uzkut, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Öncelikle mobbingin tanımıyla başlamak istiyoruz.
Hı hı.
Türk Dil Kurumu buna bezdiri karşılığını buldu.
Hı hı.
Aslında sözcük olarak bizim çok hoşumuza gitti ama bezdiri sözcüğü mobbingin e, anlamını tam olarak karşılıyor mu? İsterseniz bununla başlayalım sohbetimize.
Hı hı. Tabii ki bezdiri aslında tabii bayağı bir karşılıyor fakat tam olarak değil. Mobbing kelimesi dünyanın her tarafında mobbing olarak geçiyor. Yani Rusça'da da mobbing, İngilizce'de mobbing, Fransızca'da mobbing olarak geçiyor. E, mobbing yalnızlaştırma, iletişimsizlik hali, e, özbenliğini yitirme halidir. Yani bezdiri tabii bunların içinde oldukça fazla miktarda var ama e, bunları da kapsayan bir kavramdır mobbing.
Hı hı.
Çünkü mobbingde amaç yani veya sonuç kişi özbenliğini yitirir, ne yapacağını bilemez hale gelir. Bu yüzden mobbingi bezdiri e, tam olarak karşılamıyor. Çünkü iletişimsizlik hali de vardır mobbingin içinde.
Doğru. Peki mobbing nedir hocam?
Hı hı.
Yani tam olarak açıklar mısınız bütün aşamalarıyla?
E, Mobbing, e, iletişimin önce tek taraflı, sonra iki taraflı kesilmesi, kişinin yalnızlaşması, özbenliğini yitirmesi, iş yapamaz hale gelmesi e, ile tanımlanan bir durumdur. Yani bu durum iş yerlerimizde genellikle oluyor e, ve iş yerindeki bir sistemde oluyor. Sistematik bir şekilde psikolojik ve bir baskı türüdür mobbing.
Ee, sadece iş yerlerinde geçerli olan bir şey değil ama yani iş yerleri dışında günlük yaşantımızda da mobbingle karşılaşabiliyoruz.
Şöyle, aile içindeki mobbing, mobbing sayılmıyor. Yani tanım olarak hukuken sayılmıyor. Fakat bazı derneklerde, sosyal kurumlarda da yapılanlar mobbing sayılıyor.
Hukuken.
Ya bazı siyasi partilerde, bazı derneklerde e, yapılan dışlamalar, yalnızlaştırmalar da e, mobbing kavramına alındı.
Peki mobbinge uğrayıp uğramadığımızı nasıl anlayacağız? Yani mobbing nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunu bir şeyin, bir hareketin, bir davranışın mobbing olup olmadığını nasıl anlayabiliriz, nasıl ayırt edebiliriz?
Şimdi şöyle, eğer çevremizdeki insanlar bizimle konuşmuyorsa veya biz çevremizdeki insanlarla yeterince diyalog kuramıyorsak, e, biz bir mobbinge uğrama ihtimalimiz çok yüksek demektir. Yani eğer iletişimsizlik hali varsa bulunduğumuz ortamda biz mobbinge uğramışız demektir. Veya şöyle söyleyeyim, bir iki sene önce herkesle gayet iyi diyaloglarınız varken, herkesle iyi e, bir sistemle konuşabiliyorken birkaç seneden beri artık yavaş yavaş çevrenizdeki insanlar kaybolmuşsa ve siz artık e, insanlarla konuşamıyorsanız bir mobbinge uğramış olabilirsiniz. Tabii bu mobbinge uğrama şekli bazen profesyonelce, ki bizim dava konusu yaptığımız şeylerde bu çok fazla oluyor. İstifaya zorlamak için bir mobbing yapılıyor. Yani sistematik bir şekilde yapılıyor. Yani insanlar sizi istifaya zorlamak için on yıllık, on beş yıllık bir personelsiniz. Size işten çıkarttığı zaman bir tazminat vermesi lazım. Bu tazminatı vermemek için çevrenizdeki insanları sizi kötüleyerek, dedikodunuzu yaparak veya size iletişim kurduğu zaman onlara e, çeşitli tehditlerle e, bunları e, Bir şekilde sizden uzaklaştırmaya çalışarak sizi yalnızlaştırıyorlar ve size iş vermiyorlar veya çok fazla iş yüklüyorlar ve bu halde de e, size mobbing yapıp istifaya zorlamak istiyorlar.
Mobbing bilinçli ve sistematik bir şekilde yapılabildiği gibi acaba bilinçsiz olarak da yapılabilir mi bir kişiye ya da bir topluluğa karşı?
Hı hı. Evet, bilinçsiz olarak da yapılabiliyor. Şöyle yapılabiliyor. Bilinçsiz olarak mesela kadınlarda çok fazla görülebiliyor. Kadınlar kadına karşı, bir kadın kadına karşı e, çok anlamadığımız çeşitli şekillerde, yani saçını beğenmeyebiliyor, konuşmasını beğenmeyebiliyor, davranışını beğenmeyebiliyor, giyimini beğenmeyebiliyor, memleketini beğenebiliyor veya farklı farklı sebeplerle kadın kadına mobbing yapabiliyor. Veya erkeklerde de olabiliyor. Bazen mesela e, kendi haksız yere e, bir makama gelen bir kişi hak ederek gelen kişiyi kötülemek için ona mobbing yapabiliyor. Onun yerine gelmesini engellemek için onu kötüleyebiliyor, onunla konuşanları cezalandırabiliyor. Böylelikle o kişiyi yalnız bırakarak da mobbing yapabiliyor. E, bu şekilde de mobbingler olabiliyor.
Bilinçsiz olarak yapılan mobbinglerde de hukuki bir sonuç çıkıyor mu? Yani bunları da davaya, hukuka, mah- mahkemeye taşınmak mümkün mü?
Tabii, ya tabii bizde şimdi ama derneğimizin amacı mahkeme kazanmak veya insanları böyle mobbingden cezalandırmaktan ziyade mobbing yapılmasını engellemek.
Tabii.
Şimdi şöyle, bilinçsizce yapılan mobbinglerde biz kişiyi uyarıyoruz.
Engellemek elbette.
Diyoruz ki ya bakın bu yaptığınız mobbingtir, bunun cezası üç yıl hapis, üç yılda sekiz yıl arası hapis cezası, işte yüz bin lira bir milyona falan para cezaları e, sebebidir. O yüzden dikkat edin, bunu yapmayın e, diye kişiyi uyarıyoruz. Eğer bilinçsizce mobbing yapıyorsa kişi mobbing yapmaktan vazgeçiyor veya farkına varıyor. Genellikle mobbing zaten sosyal kişilere yapıldığı için, yani böyle aktif, e, toplum içinde söz sahibi, e, yeri hak eden, hadi hep beraber işte pikniğe gidelim, hep beraber gece bir yere gidelim, işte hep beraber çalışalım, hadi arkadaşlar şirketimizi iyi hale getirelim veya kurumumuz iyi bir duruma gelsin diyen kişilere daha çok mobbing uygulanıyor zaten. Yani salla başını al başını tarzında hiçbir şey yapmayan pasif durumdaki insanlar zaten mobbinge çok fazla uğramıyorlar, maruz kalmıyorlar.
Hmm. Maruz kalmıyorlar. Bu arada sözün arasında aslında biraz hukuki sonuçlarından da e, bahsetmiş oldunuz.
Evet.
Onların altını bir kez daha çizelim.
Hı hı.
Hapis cezaları ve para cezalarından bahsettiniz.
Para cezaları var. Hı hı.
Nereden nereye kadar olabiliyor mobbing uygulanması sonucu hukuki yaptırımlar neler olabiliyor?
Şöyle, e, hu, mobbing, e, önce aşamalarından bahsedeyim, o daha şey olur.
Hay hay.
O, e, mobbing üç aşamada gerçekleşiyor. Birinci aşama dediğimiz aşamada işte ilk üç altı ay içinde olan aşamalarda, e, süreyen aşamalarda kişi e, geçmeyen baş ağrısı, geçmeyen karın ağrısı, sürekli mutsuzluk, sürekli depresyon haliyle olay başlıyor. Yani bu hallerde işte kişi işe gitmek istemiyor, e, doktor doktor dolaşıyor e, ve çevresinde sürekli iletişimsizlik hali oluyor. Bu sıralarda eğer arkadaşları veya amiri bu olaya fark edip ha bu kişiye mobbing yapılıyor deyip eğer bu olaya e, bir el koyabilirse bu mobbing sendromu geri dönüyor. Eğer bu olmazsa Ağır depresyona girebiliyor kişi. İkinci aşama dediğimiz aşamada ağır depresyona girebiliyor, ağır obsesyonlara girebiliyor ve fiziksel olarak, ruhsal olarak özbenliğini yitirmeye başlıyor.
Evet.
Özbenliğini yitirmeye başladıktan sonra artık mutlaka ikinci aşamada tedaviyle kendine gelebiliyor ve bu tedavi en az beş yıl sürüyor. Ve bu kişi çalışma gücünün yüzde altmış yetmişini kaybetmiş halde oluyor. İşte ikinci aşama, birinci aşamada olursa mobbing dava açarsanız henüz e, herhangi bir hasar oluşmadığı için cezai olarak bir şey elde edemeyebiliyorsunuz. Ki bizdeki yanılgılar da genellikle bu. Bana mobbing yapılıyor diyor kişi, e, açıyor. Gerçekten mobbing yapılsa da kendisinde bir hasar oluşmadığı için ceza almıyor veya çok az bir ceza alıyor. Hiçbir ceza almadan da kurtulabiliyor kişi.
Evet.
Vay işte mobbing cezasız kaldı diye düşünülebiliyor.
Evet.
Çünkü bizim hukuk sistemimizde kendinde bir hasar olmadan cezai bir e, şey alma şansın yok. Ama bu e, ceza ağır depresyon, obsesyon gibi bir hasar olursa yüzde altmış yetmişlik iş gücünü psikiyatri raporlarıyla biz bunu kanıtlıyoruz. Kanıtlanırsa bunu da iki doktorla beraber kanıtlıyoruz. E, bu kişinin tedavi sürecini beş yıl süreceğini de kanıtladığımız zaman e, en az beş yıl ki çok daha uzun sürebiliyor. E, o zaman bu kişi adam yaralamaya giriyor. yüzde altmış yetmişlik iş gücü kaybı da olduğu için kişi de e, ceza yasalarımıza göre üç yılda sekiz yıl arası hapis cezası alıyor kişi. Tabii bu borçlar hukukuna göre de ki oradaki ondan sonra tabii işin hukuki süreci başlıyor.
Hı hı.
Bu cezayı aldıktan sonra bunu yaptığı olduğu, olduktan sonra da tazminat davaları açılıyor. Borçlar hukukuna göre de yüz bin lirayla bir milyon arası değişen, hatta daha fazla artan e, para cezalarına e, da çarptırılabiliyor kişiler.
Para cezalarına kadar gidebiliyor. E, peki Sayın Uzkut, mobbingle karşılaştığımızı düşündüğümüzde ne yapmalıyız, nasıl davranmalıyız, nereye başvurmalıyız?
Hı hı. Mobbingle ilk karşılaştığımız zaman, mobbingden şüphelendiğimiz zaman e, mobbing temsilcilerine, yani bizlere başvurabilirsiniz. Hemen hemen Türkiye çapında artık yirmi küsür tane oldu, yirmi iki tane olduk. E, Türkiye'nin her yerinde Mobbing Derneğimizin sayfasına girerseniz size en yakın mobbing e, temsilcisi kimse ona rahatça başvurabilirsiniz, derdinizi anlatabilirsiniz. Çünkü bize bana mobbing yapılıyor veya bize mobbing yapılıyor diye bize başvuran e, çok fazla insan oluyor. Ama bunların büyük bir çoğunluğu mobbing değil. Yani ben şöyle söyleyeyim size, bana yılda ortalama bin civarında e, bir mobbing başvurusu olur.
Hı hı.
Ben bunların içinde mobbing olarak kabul ettim ve sana mobbing yapılıyor dediğimiz yüz civarında, yüz elli civarında falandır. Yani yüzde on on beşi ancak mobbingtir.
Ya, yani yüzde on on beş anca.
Yani her baskıcı şey mobbing değildir. Mesela mobbing bir topluluğa olmaz. Mobbing bir kişiye olur. Yani bir kişiye yapılır ama bütün toplum etkilenir.
Bu tanımı koyduğunuz iyi oldu. Bu önemli bir e, tanım.
Evet. Yani e, bize mobbing yapılıyor deniyorsa o mobbing değildir. Çünkü mobbingde bir yalnızlaştırma vardır.
Hı hı.
Bize diye bir kavram yoktur. E, bir gruba değil bir şahsa yapılır.
Yani bir mobbing bir gruba değil bir şahsa uygulanır. Evet.
Şahsa uygulanır sadece. E, bu çok önemli bir tanım. Ondan sonra her baskıcı yönetimde mobbing değildir. Ki e, kitapta bunlardan çok bahsediyorum. Hı.
Sohbetimizin sonuna geldik. Bu konuda siz bir kitap yazdınız.
Hı hı hı.
Ozanca Sağlık, Mobbing Politika.
Evet.
E, kitabınızın ismi yakın zamanda baskıya girdi ve ilk TÜYAP fuarında galiba e, yok satan bir kitap haline geldi galiba.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
O, o açıdan da sevindirici.
Hı hı.
Biraz kitaptan söz eder misiniz bize?
Ee, şimdi bu kitabımızda sadece tabii mobbing yok. üç yüz küsür sayfa olan bir kitap. Üçte biri kadar mobbing. Bazılarında sağlık öğütleri var. Çünkü sağlık piyasasında da çok bozulmalar olduğu için e, Bilinç, yani halkın anlayabileceği bir sağlık dili bulabilmek çok bir problem oluyordu. Bu açığı gidermek istedim. Çünkü doğru bilgiler doktorlara yönelik olarak var. E, halkın öğrenebileceği bilgilerin yüzde doksanında Google'dan öğrendikleri bilgiler de çoğunlukla yanlış ve farklı. O yüzden bu konuda kendimce bir e, kitap yazıp halkı e, bizim bilimsel dilimizi Türk insanının anlayabileceği bir dile çevirip daha kolay anlaşılır bir dile çevirip o konuda da yardımcı olmak istedim. Aynı zamanda içinde tabii mobbing davaları, mobbingin süreçleri, e, bunlarla ilgili sunumlar, sunumlarda bahsettiğim konular da var. E, böyle konuları da içeride aldım. Bir de tabii devletin e, veya bazı kuruluşların sağlık politikaları ile ilgili yapıcı eleştirilerimiz de var. Yani şunun yerine şu olsaydı, bunun yerine bu olsaydı gibi bazı yapıcı eleştirilerimiz de var. Yani politika kısmı e, sivil toplum örgütlerinden gelen çalışmalarımızdan kaynaklanan bu tür şeylerimizi de için içine kattık. Yani ki bazılarında e, uygulan, uygulamaya müsait belediyeler ve hükümetler tarafından uygulanan şeylerimiz de oldu. Bu politika kısmı da bu. Yani e, normal siyaset politikası değil, e, yapıcı bir e, sağlık politikası üzerine bir şey.
Ozanca Sağlık Mobbing Politika internet kitapçılarında ve e, piyasadaki kitapçılarda e, rahatlıkla bulabildiğiniz bir kitap olacak sevgili dinleyenlerimiz.
Evet. Kitapçılarda bulunabiliyor.
E, e, okumak isteyenler için duyurmuş olalım. Doktor Mehmet Ozan Uzkut. E, çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyoruz.